Bir dakika dur şimdi. Anladım çıkması lazım. Bak şimdi şöyle getir verir misin?
Anladım.
Heh, bas anladım ha. Hı, şimdi sonraki de sonraki de.
Tamam dur bir dakika. Sakin ol.
Hı. Bak şimdi galeriden şey bul. Galerisi nerede? Bunu kaldır, kaydır yukarı doğru.
Var mı burada resim?
Var mesela şimdi galeriye gir gene.
Valla ben de gözüküyorum burada.
Sen şimdi orada kamerayı kapatacağız bak şimdi. Mesela şimdi şurada şey var. Zeka oyunları şeyleri resimleri var mı orada? Ekran görüntüsüne bassaydın ya. Ekran kaydına.
Bu ne?
Hı hı hı.
Hı,
Hı. Mesela şu.
tamam. Tamam. Dur dur dur.
Şimdi dur.
Tamam.
Kamerayı kapat. Şu şeyi hah, şeyi aç.
Sesi de kapat. Bunu aç.
Ha, yayını başlat.
Tamam.
Bak şimdi saniye sürüyor. on saniyede atıyor. Bak şimdi yukarı tepeye.
Tamam. Aa. Böyle mi oluyordu?
Yo. Ha, evet evet. Bak on saniyede atıyor. Kendi kendine atıyor. Bak şimdi sekiz, dokuz, on. Neden öyle oluyor? Süreyi koymuyoruz.
Yo, devam ediyordu.
E, on saniyede atıyor, atmıştır o.
Yo, solda devam ediyor. Aç bakalım. Bak canlı yayında sen.
Ben de bunu bu, bu, bu öteki de şeyden canlı yayın yaptım.
Tamam kapat. Kapat. Sen kendininkini, kendininkini kapat be.
Dur şimdi ben şimdi dur.